F-35'in üstünde bir uçak bu. 2028'de hava kuvvetlerimize 20 tane teslim ediyoruz. Ve 29 itibariyle ayda 2 tane üretiyoruz. 2.4 milyar dolar eder. Ülkemiz istediği ülkeye, şimdi bize sıra bize geldi şimdi. İstediğimiz ülkeye satarız öyle.
Evet.
Hani Amerikalılar satmıyorlar ya, istediğimiz ülkeye İnşallah en azından bu bize yılda 2.4 milyar dolarlık ihracat kapısı açar. Yani bugünkü rakam tabii o zaman daha fazla olur. Açan bir uçak. Ülkenin bekası için önemli bir uçak. Çünkü bu uçağın güreşici uçaklar işte Amerika'da var, Rusya'da var, Çin'de var. Bir de onlar kimlere verirse onlar da olacak. Güreşici uçak bu. Bu Tepe Minder'in uçağı. Kaan çok önemli. Bu serinin sonu bu aslında. Beşinci nesil bir savaş uçağı. Yanında Anka 3'ümüz de görünmez bir İHA. Geldiği zaman altın nesil olacak. Bilirsiniz Amerika'nın, Rusya'nın, Çin'in 5. nesil uçağı var. Bir de Türklerin 5. nesil uçağı şu anda uçmaya çalışıyor. Çalışacak, bu yıl sonunda uçacak Allah'ın izniyle. Bunun beşinci, bu yıl sonunda, Aralık bu yılın sonunda uçacak Allah'ın izniyle.
Yıl sonunda, 2023'ün sonunda.
Planımız öyle. Bunun 5. nesil yapan geometrisi, şekli, bombaları içine saklaması, radyo dalgası yani radar dalgası geldiği zaman geri gitmemesi. Dolayısıyla radar bunu göremiyor. Kendi de böyle motorları alev çıkardığı zaman ışık çıkarıyor. Onu da görüyor, vuruyorlar bunu ya. O da onu da yönetiyoruz. Üzerinde bir ton sensör var. Normalde uçakların bir tane radarı olur burada. F-16'da öyle. Başka radarı olmaz. Bunun üzerine Aselsan sağ olsun bir sürü bunu izleyen, tabi buralarda başka cihazlar da var. Her şeyi biz tek tek anlatmıyoruz. Gizli proje. Bu etrafını, yani bu etrafını yeri göğü sağ sol her tarafını görebilen, içinde koca koca bilgisayar var.
Doğru.
TÜBİTAK Bilgem yapıyor onları. Yaptı verdi zaten. De, geliştiriyor. Dolayısıyla bütün Havelsan, Aselsan, Roketsan, bütün kardeş kuruluşlar, özel şirketler, kanopi şirketleri Bolo yapıyor. İniş takımlarını TAAÇ, ortak şirketimiz şeyle Altınay'la beraber yapıyor. Akçayatırım yapıyor. Her şeyi yapıyor, yapıyor, yapıyor. Motorun 2028'de inşallah TR motor bitirecek. Şu anda yapıyor. Dolayısıyla %100 yerli bir uçak olacak. Böyle bir uçak yaklaşık 100 milyon dolara satılır. Bizim fiyatını söyleyemeyiz burada. Ama böyledir yani şeyle F-35'ten biliyorum. F-22'yi satmıyorlar. Diyorlar o daha çok daha pahalı bir uçaktır diyorlar. Bunu Amerikalılar satmadığı için satış fiyatını bilmiyorum müşteriye. Ya kusura bakmayın şimdi bu genç var ya, bu genç arkadaşlar var ya, ne Alman ne Fransız ne İngiliz değiliz biz Türk'üz ya.
Ayrıştırmış mı oluyoruz? Evet.
Biz Türk genciyiz ve sabah akşam çalışıyorlar. Ben Amerika'da da bulundum, orada okudum, orada da çalıştım.
Tabii.
Tabii Türk Hava Yolları döneminde dahil dünyayı çok fazla görmek, insanlara çok haşır neşir olmak, çok CEO'yla görüşme fırsatım oldu. Ya Türk insanı farklı ya, gerçekten farklı.
Yani ben bunu bilerek söylüyorum. Çok yoğun çalışabiliyoruz. Kendimizi kaptırabiliyoruz. Uyumadan yaşayabiliyoruz. Şimdi <laughs> bir teknisyen arkadaş Atak 2 ile ilgili, ben bunları çok çok sık seyrederim.
Ama bu eserler de öyle çıkıyor gerçekten. Evet.
Tabii motive olsun diye de çok sık sık da gece yarıları baklava dağıtırız bunlara. Tabii Türk kültüründen geliyor baklava. Başka şey dağıtmıyoruz. Pastırmasa dağıtmıyoruz, baklava.
Bakla, Türk baklavası.
Evet, Türk baklavası dağıtırız. Teknisyen arkadaş dedi ki genel müdürüm 36 saat eve gitmemişim biliyor musun dedi. Yani bir arkadaş, her türlü arkadaşımız var da böyle günlerce evine gitmeyen Şahika Hanım var. Ona da selam edeyim.
Müteşekkiriz. Şahika Hanım.
Şahika Hanım bunun motorundan sorumlu arkadaşımız.
Öyle mi?
2,5 gün gitmemiş evine.
Muhteşem. Kadın mühendislerimiz ne kadar çok mu?
Evet, bize çok var. Bahtlar açık olsun. Günlerce evine gitmemiş.
Evet. Bu arada arkadaşlarımız da paylaşıyorlar sizin ekibinizde ekranda bir yandan da.
2,5 gün. Evet. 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 Evine gitmedi. Evde küçük çocuğu var. Ona da babası baktı. Allah razı olsun. Ya aslında bizim heyecan, ya bu sorunuzun cevabı şu.
Ne hikayeler var.
Biz de bu genç olduktan sonra biz harika yaparız. Tabii çabuk çabuk yaptık ya bunları. Bu bugünün çabuk çabuku. Hızlı yapışımız bugün için geçerli. Bugün Almanlar, Fransızlar, İtalyanlar, İngilizler bunların hızlı çalışmasına gerek yok. Yani şu anda Amerikan Hava Kuvvetleri'nin bir sürü uçağı var. Yani onu Hürjet'ine bile çabuk çabuk gelmesine ihtiyacı yok. Onun için ona göre çalışıyor. Amerika ve Rusya Soğuk Savaş döneminde uyumadan yaşadılar. Ben yoktum Amerika'da o zaman. Ama University of Michigan'da okurken benim hocalarım o zamanın genç mühendisleriydi. Bize anlatıyorlardı. NASA'da uyumadan nasıl günlerin geçtiğini anlatıyorlardı. Evet, bu da bizim dönemimiz. Bu bizim yüzyılımız.
Ve bu şekilde de bir hikaye yazıyoruz.
Uyuma yılları değil. Bunların çabuk gelmesi gerekiyordu. Niye çabuk gelmesi gerekiyordu? Bak 3 tane saydım. Amerika dedim, Kore dedim ve Türkiye dedim. Almanya'nın yok, Fransa'nın yok, hepsi, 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 Rusya'nınki, hepsi bunun altında, Çin'inki bunun altında. Biz onu suyun üzerine çıkarmayı Allah nasip etti. Bunu çıkarmayı nasip etti. Sonra bu 2025'te biz ihalelere gireceğiz. Yani buradaki konu yalnızca yaptık ne güzel kahramanız değil ki. Bunun arkasındaki reel şu. Ben 2025'te ayda bundan 2 tane satacağım. İyi paraya satıyoruz.
İhracata da geleceğiz oradan. O halde yavaş yavaş.
Evet, iyi para. Bizim acelemiz, biz bir şekilde köşe taşlarını tutmamız, köşe başlarını tutmamız gerekiyor. Acelemiz var.
O nedenle
Türkiye'nin acelesi var. Ve Türkiye 80 milyonu aşan bir ülke. Neyimiz eksik ki? Almanya ekonomisi kadar büyük olmada neyimiz eksik ki? Topraklarımız var. Sayın Cumhurbaşkanı müjdeyi verdi. Petrolümüz de çıkıyor. O gelecek parlak. Bu Barbaros Kaptan'ın bunu taksi yaptırdı. Uçuracaklar inşallah. O da size en iyi diyecekler. Şimdi burada önemli olan bir nokta var. Bu bir yelpaze.
evet.
Pervanelisi, hafif saldırı uçağı ve stratejik uçak bir yelpaze. Dolayısıyla aslında TUSAŞ şu anda eline geçirdiği ürünlerle hava kuvvetlerimizin yıllar boyu her ihtiyacını giderecek hale geldi. Ama bunları yapmak birdi. Şimdi bundan sonrası daha önemli. Hızlanayım ben ister.
Peki hızlanalım ve geleceği de yavaş yavaş konuşacağız.
Hızlanalım. Hızlan. Tabii hızlanalım.
Bu arada bu uçaklarımız, jetlerimiz için savaş uçakları eleştirileri de var. Yani Türkiye savaşa mı yatırım yapıyor? Savaş uçakları olmasıyla ilgili biliyorsunuz çok farklı görüşler var.
Ama şimdi şöyle, dünyanın en büyük ihracatçısı Amerika, bilirsiniz bunu. Ondan sonra Rusya, ondan sonra Çin. İnşallah şimdi Türkiye olacak. Savunma ihracatı. Savunma ihracatı çok önemli. Ben paradan bahsediyorum. Yani ben tüccar mantıklı bir genel müdürüm.
İhracat anlamında. Evet. Türk Hava Yolları da tabii.
Şimdi 4.4 milyar dolar <laughs> inşallah.
Nereden nereye geldi?
Şimdi daha çok daha fazla büyüyor. Yani ben bıraktığım zaman işte 10 milyar dolardı.
Değil mi?
Şimdi 20'ye gidiyorlar maşallah. Var. Yani en büyük hava yolu olacaklar maşallah.
Maşallah.
Şimdi aynı zamanda ihracatı birlik başkanıyım ben. Savunma Sanayi İhracatçılar Birliği. Geçen yıl 4.4 milyarla kapattık. Bu yıl 6 milyar dolar ihracat bekliyoruz. Ondan sonra 10 milyar dolar bekliyoruz. Arkasından 20 gelir. Aslında Türkiye ihracatta dördüncü oluyor. Şimdi savunma sanayinde tabii ürün olarak.
Savunma sanayi ihracatımızı söylüyor.
Ürün. Şimdi savunma sanayi ihracatının özelliği şöyle, katma değeri çok yüksek. Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği ya %80'e geldik. Her sattığımızın %80'i geri geliyor demek oluyor bu. Yani katma değeri çok yüksek. 4.4 milyar dolar satış yaptıysa 3.6 milyar dolar Türkiye'de kaldı anlamına geliyor. Kaldı.
Çok önemli.
Hani böyle şimdi bak ihracatta şöyle otomobilde olabiliyor. Alıyorsunuz, ekliyorsunuz, satıyorsunuz, az kalıyor. Burada çok kalıyor. Şimdi tabii bunlar aslında ülkeye ekonomi getiriyor. Ülkenin savunması olmadan olmaz.